Arkadaşlar herkese merhabalar. beş Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi sabah saatlerindeyiz. İyi haftalar diliyorum hepinize. Cuma akşam saatlerinde biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı istifası ve yeni başkan belli oldu. Fakat pazartesi sabahı itibariyle piyasaları çok da fazla etkilememiş görünüyor. Cuma günü bir tane video çekmiştik hatırlarsanız. Ee, <clears throat> uzun bir aradan sonra bunu devam ettir-, ettireceğimizden bahsetmiştik. Ee, BIST yüzden gidiyoruz arkadaşlar ee, şu an için. Bu arada yani yorumlara yazabilirsiniz. Ee, BIST yüz ya da hani yani temeli nispeten güçlü olduğunu düşündüğünüz ya da işte şimdi BIST beş yüz geldi ama hani altı yüz elli tane firmanın olduğu yerde de BIST beş yüz nasıl bir endekstir? O da çok fazla anlaşılabilir bir şey değil. Hani iki yüz, iki yüz elli falan yapsalardı anlayacaktık da. Ee, BIST beş yüz de olabilir. Yani güçlü kağıtlar olsun da e, istek şeyleri de değerlendirebiliriz. Stratejiye bir taraftan devam ediyoruz zaten arkadaşlar. Orada olumlu gidişat var. Bir iki üç ay içerisinde kendi stratejimizden temel analiz videoları çekmeye başlayacağız. <clears throat> O tam oturana kadar şimdi yine BIST yüzden e, ya da işte sizden gelecek e, istek kağıtlarla devam edebiliriz yani. Bugün Anadolu Efes'e bakalım. <clears throat> Sonra da Coca-Cola'ya bakarız. Ee, arkadaşlar e, çok güzel. Trading'in yani kağıdı bir gösterelim demiştik size ama grafiğini de gösteremiyoruz ama şu an şeyde açık ikisi de, e, iki göstergede de indikatörde de açık bir kağıt arkadaşlar. Hem P MAX'te hem de Most'ta ve Supertrend'de. Tekniği e, sağlam kağıtlardan temeline bakalım arkadaşlar. E, uzun bir süre yine BIST yüzün altında gitmiş. Daha sonra BIST yüzün bayağı üzerine çıkmış ve makası açan <clears throat> getiri anlamında bir kağıt. Bu arada öksürük devam ediyor. Koronanın artçı şeyleri, sarsıntıları hala devam ediyor. Tekrar özür dileriz. Bir iki video daha herhalde böyle gidecek. dokuz yüz milyon kayıtlı sermaye, yaklaşık e, altı yüz milyon ödenmiş sermaye, dolayısıyla birikmiş karlar durumunda bedelsiz potansiyeli taşıyan bir kağıt arkadaşlar. yüzde otuz ikilik halka açıklık oranı var. seksen iki milyon milyar piyasa değeri, yirmi altı milyar halka açık piyasa değeriyle giden bir kağıt arkadaşlar. Ee, oldukça yüksek temettü dağıtmış fakat <clears throat> son dönemde temettüsü düşmüş <clears throat> kağıtlardan. Bu vesileyle e, temettü şeyine Ee, bakalım temettü hisseleri sayfamızdan. Anadolu Efes burada ne durumdaymış diye arkadaşlar. Bakın bir tane yerde çıkıyor. O da e, ihracatı yüksek temettü hisseleri arasında e, birinci sırada arkadaşlar. Anadolu Efes. İhracatı yüksek temettü hisseleri arasında çıkıyor. Fakat başka da bir yerde çıkmıyor. Neden? Çünkü e, önceki yıllarda çok fazla temettü dağıtmış. Gördüğünüz gibi verimi çok yüksek fakat son yıllara doğru <clears throat> iki dönemdir bayağı düşmüş yani temettü şeysi. Brüt kar marjı e, artan, e, FAVÖK marjı artan, e, dolayısıyla net kar marjı da artan bir kağıt arkadaşlar. Oldukça güzel bir görüntü bu anlamda bakmak gerekirse. <clears throat> Ortaklık yapısına şöyle bir kısaca bakalım. A G Anadolu Grubu yüzde kırk üç, e, A B InBev Harmony Limited yabancı payı var yüzde yirmi dört. Diğer de yüzde otuz üç, yani halka açık kısım yüzde otuz üç. Sektöre göre <clears throat> çarpan analizine e, gelelim arkadaşlar. Piyasa değeri <clears throat> içecek sektörü hepinizin de bildiği gibi. Piyasa değeri defter değerim sektörden düşük. Fiyat kazancım sektörden düşük. Firma değeri bölü FAVÖK'üm sektörden düşük. Firma değeri bölü net satışlarım sektörden düşük. Yani hem şuradaki marj analizi çok güzel arkadaşlar, hem de çarpan analizi çok güzel. E, şirketin gördüğünüz gibi sektöre göre. E, şu öz sermaye karlılığını hep unutuyoruz. Burada sektörden birazcık e, düşük bir görüntü söz konusu. Şirketin kendi içinde çeyrekler itibariyle büyüme analizine geçelim arkadaşlar. Aktif büyümem e, biraz düşmüş, aktif karlılık büyümem e, birazcık artmış. Öz sermaye büyümem düşmüş, öz sermaye karlılık büyümesi de e, artmış çeyrekler itibariyle ve stabil. Net satış büyümesi düşmüş, esas faaliyet karı büyümesi azalmış. Faaliyet giderleri yıllık büyümesi birazcık azalmış. E, FAVÖK yine yıllık büyümesi birazcık azalmış. E, net kar büyümesi azalmış. Yani burada marjla karıştırmamak lazım arkadaşlar. Marj ayrı bir şey. Net karın büyümesi ayrı bir şey. Yıllıkta önce artmış sonra azalmış. Ee, kısa vadeli borcum düşmüş. Toplam borcum da düşmüş. Bu e, olumlu bir gösterge. Grafiksel olarak da baktığımız zaman hem çeyreklik FAVÖK hem çeyreklik net karın e, oldukça güzel bir görüntüde olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Şu temettü hisselerini kapatalım. Ee, bir de diğer aracı kurumdan bakalım e, sektörel analize. Daha sonra şirketin kendi yatırımcı ilişkilerine gideceğiz arkadaşlar.
Ee, <coughs> halka açıklık oranı sektörden fazla, oldukça güzel bir gösterge. Ee, daha açık şirketler de var gerçi gördüğünüz gibi. Ee, standart sapmam sektörden az, dolayısıyla artış ve azalışlarda sektörden daha az kar ve zarar ediyorum arkadaşlar. Ee, temettü verimi sektörden hala yüksek gördüğünüz gibi. Ee, da mesela Pınar Süt'ün çok fazlaymış temettü verimi, öyle gözüküyor. Ee, yani bizim şirketin Anadolu Efes'in düşmesine rağmen hala sektörden yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, yılbaşından beri relatif getirim e, sektörden e, düşük. E, o yani düşünün artık bu kadar net kar marjı olan bir şirketin relatif, yani sektör demek ki sektörde bayağı mesela Ersu domine etmiş sektörü. Şurada Orcay domine etmiş. Ee, çarpan analizine bakmıştık zaten arkadaşlar. İşletme sermayesi analizimize bakalım arkadaşlar. Ee, <clears throat> alacaklarımı sektörden daha az bir sürede e, tahsil ediyorum. Oldukça güzel bir e, gösterge. Borçlarımı da bakın sektörden daha uzun bir vadede ödüyorum. <laughs> Gayet güzel. E, stoklarımı da <clears throat> sektörden yani hemen hemen aynı sürede e, çeviriyorum arkadaşlar. İşletme sermayesi e, anlamında sektöre göre gayet güzel arkadaşlar firma. Ya tabii ki bu likiditeyi de etkileyecektir yani bu anlamda baktığınız zaman. İşletme sermayesi bölü ciro e, biraz düşük kalmış. Burada yani sektöre göre düşük kalmış. E, çünkü sektörde bakın domine eden şirketler var. Mesela yüzde yüz var, yüzde elli yedi var. Bunlar dolayısıyla ortalamayı çok yükselttiğini düşünüyorum. Yatırılan sermayenin getirisi sektörden daha fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde kırka yüzde yirmi sekiz. E, Z skorum <coughs> sektörden bir miktar düşük. Zaten yani iflas riskini gösteren, zaten bunun üç ve üzeri olması yeterli. Hani çok da şey değil, e, sektörle neredeyse başa baş gibi. Ee, <coughs> FAVÖK marjım sektörle aynı. Şeyim sektörden yüksek arkadaşlar. Dolayısıyla bakın finansman giderlerim çok düşük olduğunu buradan görüyoruz. Bu da çok güzel bir gösterge. Ya hem işletme sermayem olumlu hem finansman giderlerim düşük. Yani daha e, düşük faizlerle borçlanabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani neden? Çünkü şu ikisinin aynı olup değil mi? Şunun yüksek olması bana şuradaki paydanın düşük olduğunu gösterir arkadaşlar. Yabancı teveccühüne bakalım. <coughs> E, kağıttaki. E, hemen hemen sektörle aynı arkadaşlar. Sektörün altmış bir buçuk, bizim de elli dokuz nokta üç e, kağıttaki yabancı payı. Ee, arkadaşlar şimdi kendi Yatırımcı ilişkilerine gidelim kağıdın. Ee, bakalım ne gibi bilgiler bulacağız. Ondan sonra da şirket haberlerine bakarız. Şuraya da kapı açalım ki e, unutmayalım. Ee, şimdi yatırımcı ilişkileri sayfasında ne arıyoruz arkadaşlar? Ee, yatırımcı sunumları arıyoruz değil mi? Ee, yatırımcı sunumları geleceğe yönelik bilgiler içeriyor. Ee, faaliyet raporları ise geçmişe yönelik bilgiler içeriyor genelde. Dolayısıyla sunumlara hemen gidelim. Bakalım yatırımcı sunumu bulabilecek miyiz? Ee, iki bin yirmi iki İngilizce yatırımcı sunumu var. Ee, şimdi bunun da Türkçesini de koyması lazım aslında. Ee, olağan genel kurul toplantısı sunumu var. Ama çok şey, iki bin yirmi iki yani. Ee, çok eski sunumlar. Dolayısıyla bunlara hiç girmeye gerek yok. Ee, <clears throat> o zaman şey yapacağız. Faaliyet raporlarına şöyle bir bakalım. Başka ne var? Özet göstergeler, finansal. Hani yatır, ilk sayfanın ilk görüntüsü güzel gibi duruyor ama şey, yatırımcı sunumu bulamadık mesela. Ee, <clears throat> dokuzuncu ay faaliyet raporu var. Ona bir bakarız. Şurada ne var? Finansal sonuçlar var. Zaten baktık onlara. Üçüncü çeyrek. O zaman faaliyet raporundan gidelim. Faaliyet raporlarında da <clears throat> bir umut belki geleceğe yönelik şey vermiş olabilir. İpuçları vermiş olabilir diyelim. Faaliyet raporumuzu açtık. Ee, şöyle bir kontrol F'le acaba iki bin yirmi dört diye bir şey geçiyor mu? Geçmiyor. Dolayısıyla geleceğe yönelik çok fazla bir şey yok gibi sanki arkadaşlar. Sermaye yapısına bakmıştık zaten. Organizasyon yapısı, şöyle bakalım. Şurada şirket haberleri var. Kredi derecelendirme var. <clears throat> Yönetim kurulu, sürdürülebilirlik bölümleri var arkadaşlar. Ee, şöyle bir kısa tanıtım vermiş. Ee, şirketin tanıtımını vermiş. Üretim hacmi bakımından Avrupa'nın en büyük beşinci, dünyanın en büyük dokuzuncu bira şirketi demiş. Ee, altı ülkede toplam yirmi bir e, fabrikası e, varmış arkadaşlar. Ee, Coca-Cola da zaten bu gruba bağlı bildiğiniz üzere. E, sermaye yapısına bakmıştık zaten. E, iştirak yapısına bakmak gerekirse arkadaşlar, değişik ülkelerde gördüğünüz gibi e, değişik iştirakları var. İşte Ukrayna, Beyaz Rusya, Kazakistan, Moldova, Gürcistan gibi, Hollanda gibi <clears throat> yurt dışı ve yurt içi operasyonları mevcut arkadaşlar şirketin.
Ee, devam etmek gerekirse arkadaşlar, organizasyon yapısını vermiş. Burada ne diyoruz? LinkedIn gibi platformlardan bu kişileri gidin bakın, inceleyin. Geçmiş başarıları neymiş ve şirketlere ne gibi katkıda bulunabilirler arkadaşlar. Bağımsız yönetim kurulu istifası haberi var ki bayağı üzerinden geçmiş. Denetim kurulu üyelikleri, atamaları, haberleri var arkadaşlar. Kredi notu var. A A A almış. Gayet e, güzel e, bir not arkadaşlar. Fitch'ten de e, B B'yi devam ettirmiş. B B Plus'ı. E, borçlanma aracı ihracı var arkadaşlar burada. E, ona şimdi şirket haberlerinden bakarız. E, yüzde kaç faizle borçlanmış, ne kadar borçlanmış. Yatırımcı ilişkilerinin adresini vermiş, iletişim bilgilerini vermiş arkadaşlar. Risk yönetimini vermiş. Burada bir sürü şirket haberleri var. Ee, analistlerle görüşmeler yapılmış arkadaşlar. Evet, yönetim kurulu toplantılarından bahsediyor arkadaşlar. Ee, burada yine bu kişileri araştırabilirsiniz. Kim kimdir, nedir, geçmiş başarı nelerdir. Ee, çok fazla geleceğe ilişkin bir yatırım haberi burada göremiyoruz. Bilanço tarihinden sonraki gelişmeler var. Ya hep bakın şirket haberleri ağırlıklı bir şey var gördüğünüz gibi. Sürdürülebilirlik raporu da var. Ee, arzu eden arkadaşlar bakabilir ama iki bin yirmi iki yılı, yani yirmi üç daha çıkmadı tabii bildiğiniz gibi. <coughs> Enflasyon muhasebesinden dolayı otuz bir on iki tabloları biraz gecikecek fakat en azından otuza dokuz verseler çok güzel olacak. Yani şimdi enflasyon muhasebesinin çıkacağı belli. Bu sonuçların ve raporların gecikeceği belli. Ya en azından otuza dokuz şeylerinizi bir çıkartın. Ha, çıkartmışlar zaten de şey yok yani. Mesela şurada iki bin yirmi iki niye yani şunu yirmi üçe dokuz yap mesela, değil mi? Hala iki bin yirmi iki tarihli şeyler bu da verme yani. Ee, üçüncü çeyrek şeyleri vermiş. Bunlara zaten baktık arkadaşlar. Demin gayet güzel bir şekilde marjlarına baktık. Temel analizine baktık arkadaşlar. Şimdi burada cekli caklı cümleler bakıyoruz. Yani geleceğe ilişkin şu olacak, bu bitecek şeklinde. Ama genelde e, dili geçmiş zaman şu oldu, şu bitti gibi e, şeyler var, ifadeler var bildiğiniz gibi. Hani bize e, bu belgelerde gelecekle alakalı bir şeyler verirse <clears throat> çok güzel olacak. Tabii Belgede vermezse de siz e, gerek şirket haberlerinden gerek sektör ve piyasa ile alakalı araştırmalar yapabilirsiniz. Mesela sektörde bir haber vardır. Bu direkt bu şirketi de etkiler arkadaşlar. Ben şimdi sektör şeyine baktım ama çok fazla e, alkollü içecek olduğu için çok fazla alkollü içecek özelinde şey, mesela gıda var, işte tarım var ama direkt birebir demir çelik gibi, tekstil gibi bir sektör olmadığı için çat diye böyle bir sektör analizi raporu çıkartmadı açıkçası. Evet, <laughs> değili geçmiş zaman devamlı şu oldu, şu bitti gibi devam ediyor arkadaşlar. Heh, bakın bir beklenti var. Ee, <clears throat> FAVÖK marjımızın yirmi iki ile paralel gerçekleşmesini bekliyoruz demiş arkadaşlar. Mesela neydi? Ee, yirmi iki de işte şurada biraz daha artmış olsa, yirmiyi geçse biraz daha yani artış devam edecek gibi sanki böyle bir cekli caklı bir beklenti şeyi var. Ee, arkadaşlar. Önümüzdeki yıllarda da rekor seviyelerde sonuçlar açıklayacağımıza olan inancım tam diye böyle bir yüksek perdeden bir şey gelmiş, beklenti gelmiş. Ee, burada finansallara çok girmeyelim. Tekrar zaten demin marjlara ve diğer gidişatlara bakmıştık. Tekrar e, performans var arkadaşlar. Nakit akışı anlamında şöyle bir baktığımız zaman e, bakın geçmiş yıla göre bayağı bir yüzde yüz seksen sekiz buçukluk bir değişim var. Hadi burada enflasyon etkisi olsa e, yine de arındırılmış etkide bayağı, yani serbest nakit akışı anlamında da e, bayağı şey var. Tabii bir de bunu işletme faaliyetlerinden olan nakitle de bakmak lazım. Onu da arzu eden arkadaşlar bağımsız denetimden finansallara bakabilirler. Çünkü şirketlerin işletme faaliyetlerinden olan, yani finansmandan değil de mesela yatırım, işte elden duran varlık çıkartma değil, başka bir şey değil. Direkt işletme faaliyetlerinden, kendi üretim şeyinden olan nasıl? Gerçi şeyde de baktığımız üzere şurada da hatırlarsanız e, işletme sermayesi değil mi? Çevirme olayı gayet güzeldi firmanın baktığımız zaman, hatırlamak gerekirse. Konsolideden bahsetmiş, bunlara baktık zaten hepsine. Faaliyet performanslarına baktık arkadaşlar. Ee, <clears throat> yine dili geçmiş zamanla alakalı şeyler var burada. Ee, şeyde ülkeler bazında vermiş bu sefer e, gelişmeleri. Yine detay olarak incelemek isteyen arkadaşlar buradan da bakabilirler arkadaşlar. Ee, hepsini yukarıdaki rakamsal olarak verdiği şeylerin sözel olarak da değerlendirmesini yapmış. Ee, başka bir şirket yöneticisinden beyanatlar geliyor. Ee, Gelecekle alakalı bir şey bakıyoruz ama yine geçmişle alakalı şeyler var burada. Ee, güçlü büyüme potansiyelimizi değil mi? Bütün coğrafyalar anlamında ortaya çıkarmaya, kendimizi adamaya devam edeceğiz demiş yine. Geniş bir ifade kullanmış. <laughs> iki bin yirmi üç yılı revize beklentileri. Bakın burada bunları şirket haberi olarak da vermiştir ama burada da faaliyet raporunu da yazmış revize beklentilerini. Ara dönem faaliyet raporu olduğu için. Ee, konsolide bira hacmi işte düşük orta. Bunları tek tek şey yapmayalım. Ee, bu revizelere bakarsınız. Ee, hangileri olumlu, hangileri olumsuz anlamında tek tek girip vakit kaybetmeyelim burada. Ama önemli yani bu sayfaya bakın bence. Konsolide performansa bakmış. Ee, çok rakam vermiş. Yani devamlı aynı rakamları tekrar vermenin anlamı ne? Yani coğrafyalar itibariyle de değil. Bu ne, neyin böyle bu kadar ayrıntılı? Bunları bu, bu kadar tabii önemli ama kim inceleyecek? De arkadaşlar bizim tavsiyemiz şirketin kendi böyle rakamlarında boğulmaktan ziyade şöyle tarafsız değil mi? Bütün çünkü şey sektörel analiz anlamında şöyle. Yoksa buraya girerseniz boğulursunuz yani bu rakamlarda. Devam ediyoruz. Evet, bilançoyu da vermiş. Başka ne var? Tekrar şirketle alakalı bilgi vermiş. Çok güzel. Tamam. Ee, şöyle hemen bir son üç aylık falan şirket haberlerine bakalım ki gerçi bu, <laughs> burada boğulduk yani şirket haberlerinden gayet yeteri kadar şirket haberi gördük yani. Kendi şirketin faaliyet raporundan. Özel durum açıklamaları diyoruz. Son vallahi üç ay demeye de korkuyorum yani bir sürü bir şey çıkacak. Bir ay mı desek acaba? Evet, sondan başa şöyle bir gidelim arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri hakkında demiş. E, grev yapılacağı yirmi altı Şubat iki bin yirmi dörtte grev olacağı e, şey yapılmış. Eğer anlaşma sağlanamadığı hakkında ama bunun işte üretimi e, etkisi, ciroya etkisi anlamında pek bir açıklama yapılmamış. Faiz içeren e, itfa var burada, bakın sermaye aracı itfası var. E, <coughs> yüzde kaçla borçlanmış? üç yüz doksan iki günlük e, yıllık bileşik e, basit otuz üç, bileşik otuz iki altmış dört ile e, borçlanmış. Ki şu an ticari e, kredi faizlerinin yani işte hala yüzde ellilerde olduğunu şey yaparsak gayet güzel bir borçlanma oranıyla borçlanmış. Demek ki şirketin kredibilitesi yüksek arkadaşlar. <clears throat> Heh, çok güzel. yirmi dörde ilişkin beklentiler. İnşallah şeydir. Evet, yirmi dört beklentileri.
Ee, bunu ne zaman vermiş? Ee, sekiz Ocak'ta vermiş arkadaşlar. Şuradan daha sonra vermiş yani. Bu faaliyet raporunun tarihi neydi? Bir tarih koyarsa harika olur. Ee, yani dokuzuncu ay olduğuna göre işte Kasım falandır bu. Yani şurada revize var işte bakın. Bizim aradığımız burada yatırımcı sunumuyla. Yani şurada beklentilerimiz iki bin yirmi dörde ilişkin, e, vardır demiş. Ayrıntılı bir şekilde vermiş arkadaşlar. Bakın konsolide FAVÖK marjı yaklaşık yüz baz puan daralması beklenmektedir demiş mesela. Bu negatif bir gör-, görüntü. İşte konsolide ciro düşük otuzlu yüzdelerde artması. Net karla alakalı bir şey olsa çok güzel olacak. Çünkü net kar bizim için çok önemli bir gösterge arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hem temettü hem de bedelsiz anlamında. Ee, şöyle bir şey vermiş. Şirketin gerçek performansını önemli ölçüde etkileyebilecek makroekonomik, finansal, jeopolitik riskler ve bunlarla sınırlı olmamak kaydıyla gelecekteki olaylar farklılık gösterebilir demiş. Burada yani bir çekince koymuş buraya. Ee, yani şu FAVÖK'teki daralma tabii biraz orada şey, birazcık ne, olumsuz bir görüntü veriyor yani. Onun dışında farklı farklı haberler var ama <laughs> en çok şu önemliydi bizim için. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Ee, hani şuradaki gidişatı çok fazla etkilerse eğer o kötü olur tabii yani. Ee, burada işte otuz bir on iki tabloları bir gelsin. Ondan sonra da, e, otuz bire üç bir gelsin. Ondan sonra bakmak lazım. Yani şimdi çok uzun bir vade, e, şeyle alakalı, yirmi dört ile alakalı bir şey söylemek için. Ee, tabii sektöre bakmak lazım. Sektörde bir daralma mı oluyor? Diğer şirketlerde bir daralma olacak mı anlamında bakmak da lazım. Ama kağıdın şu anki teknik ve temel görüntüsü halihazırda iyi gibi. Tabii ki arkadaşlar bizim enflasyon muhasebesi videomuz da var. otuz bir on iki tablolara bir bakacağız hep beraber. yirmi iki yirmi üç karşılaştırmalı gelecek. Ne demiştik? E, kârda olduğunu düşünen çoğu şirket zararda olduğunu görecek. Zararda olan bazı şirketler çok istisna da olsa kâra geçecek. Ya da kârlar, e, aslında o kadar yüksek olmayacak. Hele bir şu otuz bir on iki tabloları bir gelsin. Ondan sonra çok daha sağlıklı analizler yapacağız ama tabii Mayıs'a kadar açıklanacak bunlar. Biz de Mayıs'a kadar bekleyemiyoruz. Ara ara videolar çekiyoruz. O anlamda sizden gelen, e, istek kağıtları olursa oradan da devam edebiliriz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı günler, sağlıklı günler diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.